Efendim ben iki masamıza da bol şanslar diliyorum. Ve Ezgi için üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Buyursunlar. B.
Boğum. B O yumuşak G U M.
Boğum.
Besin. B E S I N.
Gelsin bakalım.
Binek. B I N E K.
Binek de gelsin. Çok güzel oldu.
Banko. B A N K O.
Banko. Deneyelim.
Banka. B A N K A.
Banka olabilir mi? Neden olmasın? Banko bankadan daha zor bir kelime Ezgi.
Banko. <laughs> Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni. Birazcık değer kaybetmiş oldu ama zararı yok. Yine de yakalamış olduk. dört yüz lira kasaya ekledik. Bakalım şimdi Aleyna ne yapacak? Efendim Aleyna için üçüncü etabın ilk beş harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? P.
Penye, P E N Y E.
Deneyelim.
Pinti, P I N T I.
Pinti gelsin.
Panço, P A N Ç O.
Panço gelsin bakalım. Gerçekten benim aklıma gelmesi <laughs> imkansız bir kelimeydi. Panço çok da iyi bir tercih oldu. on iki bin sekiz yüz liraya geldik. Gayet güzel. Ezgi biraz daha yukarılarda yakalayalım. Şu kasamız yükselsin olur mu?
Tamam.
Hadi tamam efendim, Ezgi için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? I.
Irmak. I R M A K.
Deneyelim.
Islak. I S L A K.
Islak da gelsin.
Israr. I S R A R.
Israr olabilir mi? Neden olmasın? Güzel. Buradan da bin iki yüz lira daha eklemiş olduk. Aleyna senin için bu etaptaki son beş harfli lingo kelime gelsin şimdi ekrana. Efendim buyursunlar bakalım. G ile başlar.
Görgü, G Ö R G Ü.
Deneyelim.
Gizem, G I Z E M.
Gizem gelsin bakalım.
Gazel G A Z E L.
Gazel yardım eder mi?
Gazap G A Z A P.
Gazap olabilir mi? Ezgi, bir deneme hakkımız var. Bana sanki gazoz gibi geliyor.
Gazoz.
Gül de el kaldırmıştı. <laughs>
Burada kendimi parçalıyorum.
Öğretmenim.
Ben de ben de mahvoldum.
Yarışılmadığı zaman bulmak daha kolay gördüğünüz
Tabii.
Evet, evet.
gibi.
Evet.
Benim zaten en rahat olduğum durum bu. Efendim burada gazozla ne yazık ki iki masaya da bir şey veremedik. Şöyle bir bakıyorum. sekiz bin sekiz yüz elli liradayız. on iki bin sekiz yüz liradayız. Şimdi birazcık ya dengeleyeceğiz ya dengeyi bozacağız. Çünkü sırada Ezgi ve Aleyna için üçüncü etabın on harfli ortak puzzle kelimesi var. İlk harf çıktığı anda cevabımız varsa butonlarımız aktif hale gelir. Heyecanlı bir an. Bakalım ne olacak? Efendim üçüncü etabın on harfli ortak puzzle kelimesi şu ipucuyla birlikte geliyor. Buyursunlar. Yazları buzdolabının önünde daha fazla vakit geçirmek demişiz. İlk harfimiz S. Ezgi.
Serinlemek.
Serinlemek dedi kodlayarak. Neden olmasın?
Yetişemedim. <laughs>
Yetişemedin Aleyna. Evet. Çok ufacık bir geç kaldık. Evet. Duydum çünkü o sesi ama Ezgi'nin masasının yandığını gördük. Efendim dört bin lira daha eklemiş olduk kasaya ve işte o aslında siz söylemiştiniz zaten çok önemli bir fark değil diye. O farkı da kapattık, hatta bir elli lira da öne geçtik. on iki bin sekiz yüz elli lira, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Böylece iki yarışmacımız da bence çok güzel yarışıp bütün sorumluluğu arkaya attılar. O halde şimdi efendim Aleyna ve Ezgi'yi arkaya doğru uğurlarken Ulaş'ı ve Gül'ü de masalara davet edelim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bakalım.
Gül, bu sefer seninle başlayacağız.
Ah evet.
<laughs> Kasamız bir elli lira geride.
Ya. Evet.
Şu anda o heyecana tam ihtiyacımız olan yerdeyiz. Altı harfli lingo kelimeler geliyor. Ulaş gerçekten bütün riski sana attı şu an.
Farkındayım. Canı sağ olsun.
Ama bence güzel bir etap olacak. Efendim Gül'e ve Ulaş'a da bol şanslar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
O halde şimdi Gül için
Nazar boncuğu.
üçüncü etabın <laughs> hala nazar boncuğu istiyor benden. İki masaya da bir nazar boncuğu da seninkini vazo şeklinde bu sefer koyuyorum. <laughs> Ama dev bir vazo yani. Eskiden vardı öyle evlerde Çin işi vazolar.
Vardı.
Bir tane ikinize de şu ortaya koyayım veya hepimiz
<laughs> En güzeli.
Artık.
hepimiz sebeplenelim. Hadi kolay gelsin efendim. Gül için üçüncü etabın ilk altı harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Buyursunlar.
Kelimemizin ilk harfi M.
Mendil. M E N D I L.
Deneyelim.
Ee, maliye. M A L I Y E.
Maliye. Oo.
Ee, makine olmuyor ama. M A K I N.
Makine gelsin bakalım.
Ee, makale. M A K A L.
Makale olabilir mi? Neden olmasın? Harikuladeydin. Gerçekten öyle.
Biraz geç oldu ama.
Yo yo, bence gayet güzeldi. Harika kelimeler türettik. Kasaya bir sekiz yüz lira daha eklemiş olduk. Şimdi o zaman bakalım Ulaş neler yapacak? Efendim Ulaş için üçüncü etapımızın ilk altı harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? R.
Rastık. R A S T I K.
Rastık.
Radyum. R A D Y U M.
Radyum.
Radyum.
Gelsin efendim radyum.
Rafine. R A F I N E.
Rafine gelsin. Hay Allah.
Rustik. R U S T I K.
Rustik bize yardım eder mi?
Gelmiyor.
Bir deneme hakkımız var Gül. Ben de yakalayamadım.
Yok.
Neymiş acaba? Rüzgarmış.
Rüzgar Ü ile başlayacağı hiç aklıma gelmedi.
<laughs> Şimdi beni üzen şu oldu. Harika da kelimeler söyledik. Rastık dedik. Sürme anlamına gelir. Radyum bir element. Efendim rustik korniş anlamına gelen bir kelimeydi. Yani neler türettik Ulaş? Rüzgar diyemeyerek burada ufak bir talihsizlik oldu ama bence yine de bulamasak da ufak bir şovumuzu yapmış olduk.
Evet.
Güzel kelimelerdi. Tebrik ediyorum. Gül'e de yeteri kadar harf vermediğimiz için o da yakalayamadı. Ama şimdi Gül için bu etabın, belki de yarışmanın son altı harfi lingo kelimesi geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Hadi buyursunlar.
A ile başlar.
Amorti. A M O R T I.
Deneyelim.
Arbede. A R B E D E.
Arbede. A R B E D E.
Ee, ab- abartı. Olmuyor ama. A B A R T I.
Abartı bize yardım eder mi?
Araban. A R A B A N.
Araban.
E, Türk musikisinde bir makam.
Deneyelim.
Ar Abraka.
Apraka mı? Apraka.
Abraka olmuyor.
Biz onu oraya bir yerleştirelim efendim.
Ay öbürü öbürü.
Hatta bir kodlayalım ilk başta Gül. A P.
Ya yanlış söyledim, düzeltelim.
Düzeltemiyoruz onu, ağızdan çıktı ama.
A B e, ne dedim? R A K A.
Ne dediysek efendim. Gelsin abraka. Bir deneme hakkımız var Ulaş.
Buyurun.
Akraba.
Deneyelim efendim. A K R A B A, akraba.
Çok güzel verdim değil mi?
Şimdi araban dediğimde şöyle bir baktım ya sana. Yani ben şu yüzden neşelendim. Akrabayı bulduktan sonra iyice bütün harfleri birbirine karıştıracağım bir kelime söylemiş oldun. Antep'in de bir ilçesi. Şimdi <laughs> ama gözümüzün bazen bu kadar çok harf çıkınca da iş biraz zorlaşıyor.
Aa, öyle mi? Evet.
Efendim gördüğünüz gibi neler neler yapıldı ama Ulaş son noktayı akraba diyerek halletti. on üç bin iki yüz elli liraya geldi. Senin için şimdi bu etaptaki, belki de yarışmadaki son altı harfli lingo kelime geliyor ekrana. Bakalım ilk harfimiz neymiş, buyursunlar. E ile başlar.
Elbise. E L B I S E.
Deneyelim.
Eskime. E S K I M E.
Eskime.
Esneme. E S N S E S N E M E.
Esneme gelsin. Süreyi tazelemiş olalım.
Ergene. E R G E N E.
Ergene de gelsin bakalım. Son hakkımız.
Bir deneme hakkımız var Gül.
Çıkmıyor.
Bir şey geliyor ama. Eritre.
Eritre.
Bir eski bir devlet belki.
Evet evet eritre.
E R I T R E.
Eritre. Deneyelim. Yani erişte vardı
Erişte değil mi?
Erişte ya,
Erişte.
sanki.
erişte ya.
Allah'ım her şeyin en zorunu mu düşünmem lazım?
Ha, çok da severiz yani.
Efendim kelime bulunmadığı gibi isyanlarla birlikte geldi. Gördün.
Ya yapamadım aha.
<laughs> Bir noktada gözümüzün içine bakıyordu.
Altıları yapamadık.
Evet.
Evet.
O biraz yarışma heyecanından oldu ama.
Olmuyor, evet.
Şimdi moralinizi fazla bozmamanız gerek Ulaş. Neden biliyor musunuz? Gül. Çünkü bunu bulsaydık bile on üç bin altı yüz liradayız, on üç bin iki yüz elli liradayız. Bütün iş şimdi gelecek olan puzzle kelimede çözülecek.
Burada.
Evet.
İki masaya da şunu baştan söyleyeyim. Kim devam edecekse de. Galiba arkadaşlar haklıydı giderlerken. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde biz inanılmaz zor bir gruba düştük dediler ya. Gerçekten öyle. Harika yarıştınız. Çok samimi söylüyorum. Şu iki kasada normalde finale gelebilecek kasadır. Ama efendim bize bir takım lazım finale gelecek olan. Seyrederken sizin için de muhtemelen en güzel anlardan birindeyiz. Yarışırken öyle değil ama. Bu gelecek olan on bir harfli puzzle kelimeyi kim bilirse finalde bizimle olacak.
On bir. Tanrım.
Heyecanımız iyice yükseldiyse <laughs> o halde gelsin bakalım şu on bir harfli ortak puzzle kelime. İpucumuz neymiş? Hadi görelim, buyursunlar. Hayır yapmaktan keyif alan insan demişiz.
Yardımsever.
Olabilir mi?
Çok özür dilerim.
Buna bir şey yapamazdın Gül.
Bastım ama.
Gerçekten bir şey yapamazdın. Yani Y'yi gördüm ve ilk harfi Y diyemedim bile. Oldukça hızlı bir cevap geldi.
Çok hızlıydı galiba.
Yüzde de o sevinç ve gururu şu an görüyorum. Efendim bu cevapla beraber Ezgi ve Ulaş on yedi bin iki yüz elli liraya çıktılar ve bugünün finalisti oldular. Tebrik ediyoruz. Ezgi şöyle seni de masaya alalım. Aleyna lütfen seni de masaya alalım. Şimdi tebrik ediyorum, finalde beraberiz.
Doğru iş bölümü olmuş değil mi?
Konuşacağız. Harika bir iş bölümü olmuş. Konuşacağız. Buna yapacak bir şey yok. Hani Y geldiği an geldi yani bu soru.
Evet. Ay, an geldi ya. Ben Y'yi göremedim daha.
An.
<laughs> Yani böyle salise değil. An yani gerçekten.
Hani diyorlar ya bazen paralel evrende gerçekten cevap gelmişti bile. Oldukça hızlıydı. Ben daha soruyu algılamaya çalışırken cevap gelmişti. Arkadaşlar on üç bin altı yüz lirayla elenmek birazcık üzücü. Haberiniz olsun.
Evet. Evet. Gerçekten öyle.
Neler söyleyeceksiniz?
Biz eğlenmeye geldik. Ee, sizinle tanışmak, yarışmak çok güzeldi.
Benim için de öyleydi.
Teşekkür ederiz her şey için.
Çok teşekkür ederiz her şey için. Çok eğlenceli bir ortam.
Evet.
Çok mutluyuz burada olduğumuz. Çok keyifliydi evet gerçekten.
Keyifliydi, güzel zaman geçirdik. Vallahi öyle, benim için de keyifliydi.
Evet.
Kim finale gelemeseydi aynı cümleleri diğer masa için söyleyecektim. Siz de gelseydiniz çok hak edilmiş bir final olacaktı ama hem renk kattınız hem de bence çok başarılı bir şekilde yarışmayı tamamladınız. Tebrik
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
ediyoruz.
ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Efendim Gül ve Aleyna'ya kendinize iyi bakın. Hoşça kalın derken bizler Ezgi ve Ulaş'la birlikte Lingo Türkiye'de final etabıyla devam edeceğiz.